Türk toplumunun girişimciliğe bakışı açısından tabii belli dönemler var. Şu son 10 yılda ya da 10-15 yıllık süreç içerisinde toplumun girişimciliğe ve hataya tolerans konusunda, risk algılaması konusunda toplumun bakışının daha olumlu bir noktaya geldiğini görüyoruz. Ama burada tabii sosyolojik bir olgu bu ve Osmanlı döneminden bu yana daha uzun bir süreç geriye gittiğimiz zaman, yani 200-300 yıllık bir süreç içerisinde aslında girişimciliğe bakışın son derece olumsuz olduğu, iş kurmanın hatta Osmanlı döneminde aşağılandığı ve bu yüzden fethedilen yerlerde ticari hayatın hep azınlıklara, o bölge insanlarına bırakıldığını görüyoruz. Bununla ilgili yeteri kadar kanıt da var tarihin derinliklerine indiğimizde. Fakat Cumhuriyet'in kurulmasıyla birlikte 1923 yılında ve İktisat Kongresi'nin tutanaklarına bakıldığında aslında Mustafa Kemal Atatürk'ün kalkınmanın dinamosu olarak özel girişimciliği, liberal sistemi gördüğünü fark ederiz. Fakat tabii bu süreç içerisinde yeterli bir sermaye birikimi oluşmadığı için toplumda ve eğitim düzeyi çok düşük olduğu için daha sonra 30'lu yıllarda, tabii burada 1929'daki büyük ekonomik buhranının da etkisi var. 30'lu yıllarda daha devletçi politikalara kayıldığı görülüyor. Fakat aslında bu dönemi de devlet eliyle aslında özel sektörü güçlendirme gibi bir arka planda hedef olduğunu gözlemleyebiliriz. Daha sonraki yıllarda, dönemlerde 50'li yıllarda biraz daha girişimciliğe ilişkin bakış açısı devletin ve toplumun olumluya döndüğünü ama gerçek anlamda 1980'de Turgut Özal'ın 24 Ocak 1924 24 Ocak 1980 ekonomik kararlarıyla birlikte aslında girişimciliğin önünün açıldığını ve akabinde toplumun da girişimciliğe ve iş kuranların yaptığı toplumsal katkıya daha olumlu yaklaştığını görüyoruz. Son yıllarda bu daha teknik ve daha hızlı bir şekilde olumluya doğru gidiyor.